Yahu adam birdenbire durup dururken Merkez Bankası'nın üç aylık faiz programını açıklayacaklarını deyiverdi.
Bu kur çıpası demek yani bu imkansız bir şey çünkü e, Merkez Bankası Başkanı geçen iki gün önce yaptığı açıklamada politikada herhangi bir değişiklik olmayacağını söylemişti ama.
Ee, benim kuşlarımın da bana söylediğine göre sevgili müdür bey, o başkan iki gün içerisinde yeni bir toplantı tertip edecek. Ve o toplantıda göya bakanın ağzından kaçırdığı yeni iktisadi programı bir çırpıda ilan ediverecek. Anladın mı? Anlatayım. Ee, döviz kurları, faiz rasyoları, tahvil arzları vesaire vesaire. Yani yeni programla ilgili açıklanacak ne varsa tekmili birden bu zarfın içinde.